Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk defa D L S yirmi bir oynayacağız arkadaşlar. Evet, kadrom böyle ve bir videomda bir arkadaşımız demiş ki yorumda oyun videosu çek ve ben de çekeyim dedim arkadaşlar. Bu oyunu belki bilenler vardır, belki bilmeyenler vardır. Ve işte burada kadrom, futbolla ilgilenenler bilir. Yani <clears throat> işte böyle Pjanic'i bilerek böyle aldım. Beşiktaş. Şöyle ödülümüzü de alalım, yirmi. İyi aldık. bir milyar bin yedi yüz yok ya. Yani çok paramız oldu şimdi. Arkadaşlar burada Suarez, Gareth Bale, Marquinhos, Firmino, Haaland falan var. Burada Türk oyuncu kadrosu yapmam için oyuncular var. Bir sürü Türk oyuncu arkadaşlar. Şimdi kalecimiz doksan bir David De Gea. Böyle. Yani Neymar, Messi, Ronaldo var. Mbappe'yi de bir türlü alamıyorum da alacağım onu da. Arkadaşlar böyle transferler, bir şey almayacağım buradan. Ve direkt oyuna geçiyorum arkadaşlar. Ve bence indirin, indirmeyenler. İlk başta benim kadrom altmıştı, sonradan ilerlettim.
This is it then, the game they've all been waiting for. Playing a four four two formation.
elli dokuz falan vardı. Şimdi seksen oldular.
This is the selection for the away side.
Kalecim doksan bir. Yani onu da tam yaptım arkadaşlar.
Referee gets his match underway. The striker picks it up.
Bu oyun çok güzel. İndirmenizi tavsiye ederim.
And Dybala.
Dybala, Messi.
And it's Ronaldo.
Hadi Ronaldo.
Ronaldo!
Ronaldo. Gol.
Sensational goal.
Arkadaşlar bir sıfır Ronaldo ile öne geçiyoruz.
He was a long way out, but it made little difference.
Kalecinin de bir numarası Ronaldo yedi bilerek.
The replay will give us a closer look.
Şunu da kaydedeyim çünkü çok iyi. Goller atıyorum arkadaşlar.
If they maintain this lead, they'll win the cup. That's nicely played.
Bu videoya da like atar mısınız?
Passed well.
Atarsanız çok sevinirim. Ve bu arada atak geliştiriyoruz. Ronaldo, Messi.
And he fires wide into the side netting.
Oh, gol oluyordu. Messi ile gole yaklaştık.
The fans thought it had gone in, but let's see how close this was to a goal.
Ve ben şu an birinci sıradayım arkadaşlar.
Striker's ball.
Kupa şeyi de var bunda.
He showed a bit too much to the opposition there.
Kupa alıyorum çok fazla. Çok amatörce takımlar geliyor.
He's scored a brace.
Arkadaşlar D L S like.